Bu akşam buluşmak ister misin? Would you like to meet up tonight? Evet, bu harika olurdu. Saat kaçta? Yes, that would be great. What time? Saat 7 gibi uygun musun? Are you free around 7 o'clock? Evet, saat 7 gayet iyi olur. Nerede buluşalım? Yes, 7 is perfect. Where shall we meet? Parkta buluşabiliriz, sonra yürüyüş yaparız. We can meet at the park and take a walk. Bu çok romantik olur. Hava da güzel. That sounds very romantic. The weather is nice too. Seninle zaman geçirmek beni mutlu ediyor. Spending time with you makes me happy. Ben de seninle her anın özel olduğunu hissediyorum. I feel like every moment with you is special too. Bazen saatlerce konuşsak bile zaman çok hızlı geçiyor. Sometimes, even if we talk for hours, time flies. Çünkü aramızdaki bağ çok güçlü. Because the connection between us is very strong. Senin yanında kendimi çok rahat hissediyorum. I feel very comfortable when I'm with you. Bu yüzden seninle daha çok vakit geçirmek istiyorum. That's why I want to spend more time with you. Belki hafta sonunda bir plan yaparız. Maybe we can make plans for the weekend too. Evet, beraber güzel bir yer keşfedebiliriz. Yes, we can discover a beautiful place together. Seninle olmak bana ilham veriyor. Being with you inspires me. Çünkü kalbin sevgiyle dolu ve çok naziksin. Because your heart is full of love and you are so kind. Seninle olduğumda her şeyi unutuyorum. When I'm with you, I forget everything else. Sanki dünyada sadece ikimiz varmışız gibi hissediyorum. It feels like it's just the two of us in the world. Bu his gerçekten çok özel. This feeling is truly special. Ben de senin yanındayken kendimi çok huzurlu hissediyorum. I also feel very peaceful when I'm with you. Gülüşün bile günümü aydınlatıyor. Even your smile brightens my day. Seninle her anı değerli kılmak istiyorum. I want to make every moment with you precious. Belki yakında küçük bir tatil planlarız. Maybe we can plan a small trip soon. Bu harika olurdu. Beraber yeni anılar yaratırız. That would be amazing. We would create new memories together. Hayat bazen zor olabilir ama sen yanımda olunca her şey daha kolay. Life can be tough sometimes, but everything feels easier when you're by my side. Çünkü birlikte olduğumuzda her şeyi aşabiliriz. Because we can overcome anything when we're together. Benim için gerçekten çok özelsin. You are truly special to me. Sen de benim için çok değerlisin. You are very precious to me too. Kalbim her geçen gün sana daha çok bağlanıyor. My heart grows closer to you every day. Ve ben bu duygudan çok mutluyum. And I'm very happy about this feeling. Seninle bir gelecek hayal etmek beni heyecanlandırıyor. Imagining a future with you excites me. Bu hayali birlikte gerçeğe dönüştürelim mi? Shall we make this dream come true together?